Bu sırada aileme şeyler aldım. İlk kendime saat aldım. Böyle fare şeyi aldım bilgisayarıma. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne olur bak beni destekleyin çünkü e, bu kadar şeyi alacağıma yetmiyor. Ve arkadaşlar şimdi karşıma da kıyafetler aldım. Burada giymiş halde. Görmüyorsunuz ama ben göstereyim. Saati de eline taktırdım. Göstereyim. Böyle giyindi.
Şimdi yakayım mı arkadaşlar?
Yakmasına gerek yok. Benimkinden gördüler. Bir de arkadaşlar Fener forması aldım bir tane kendime. Bir de iki tane Galatasaray forması aldım. Böyle. Ee, bir de arkadaşlar ee, babama böyle şeyler aldım. Böyle iPhone kullanıyor babam. Böyle. Arkadaşlar bu kadar da görüşürüz ve bay bay.